Türkiye'de düğmeye basıldı. Türkiye'de temiz eller operasyonu tarzında bir operasyon başladı. Türkiye özellikle pandemi döneminden bu yana kafasına göre ortalıkta takılan, hani devlet yok, bir şey yok, biz kendi kafamıza göre gidelim baba, erkenden köşeyi dönelim, devlet uyuyor zaten muhabbetinde olanlar şu anda şok dalgasına tutulmuşlar. İbrahim Özkan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İyi Parti'nin grup başkan vekiliydi. Bugün gözaltına alınmış İbrahim Özkan. Ekrem İmamoğlu için bütün gemileri yakmıştı. Hatta İyi Parti grubunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisinde bildiğin rezil etmişti. O hale getirmişlerdi onu ve sonrasında da İyi Parti'den istifa etti. Bu İbrahim Özkan şey yapıyordu. Gençlerle beraber teknoloji, meknoloji, işte orada sabah bahçede buluşuyoruz, orada sabah koşuyoruz. Küçükken izlediğimiz tilkinin hikayeleri olur ya, çizgi film.
Ha, tavşan.
İşte tilki bizi topluyordu, işte sabah idman yapıyorduk, koşuyorduk ormanda, sağlıklı hayatlar falan. Hani İbrahim Özkan da o moddaydı. Gençlerle teknolojiye, yapay zeka, bilişim, Z kuşağı, onlarla buluşma, İstanbul senin, paralar benim, böyle değişik bir moddaydılar. İbrahim Özkan da yediği hurmalar için merkeze çağrılmış. Bir gel bakalım. O dün lezzetli bir şekilde yediğin hurmalar bugün bakacağız ne yapacak diye. Ve Türkiye'de hakikaten değişik bir süreç başladı. Mesela Türkiye petrolleriyle alakalı. Ulan biz de diyor zırt pırt bu benzine, mazota niye zam geliyor? Hani baba savaş yok, bir şey yok. Hani toparladık ortalığı. Meğer doyuramıyoruz bunları. Bu kaçakçıları doyuramıyoruz. Ve Türkiye petrollerin üst yönetiminde bir operasyon yapıldı ve mazot kaçakçılığından 18.476 ton, 1 milyar TL'nin üzerinde bir kaçakçılık söz konusu ve 9 kişi gözaltına alındı. 3 kişi tutuklandı ama patron yok ortalıkta. Patron kaçak.
Tabii.
O firar. Bakacağız onu. Resmi gazetede bir açıklama yapıldı ve Papara diye bir elektronik para sistemi vardı. Onun faaliyetlerinin artık nafiş olduğunu resmi gazetede de yayınlandı. Çünkü Papara'ya daha öncesinde bir kayyum atanmıştı. Onun bütün o para, tura işleri, resmi işleri iptal oldu. Onun yanında Ozan diye bir para sistemi var. Bu Ozan İngiltere'de bir sigorta firması var. Onun burada franchise'ını yapıyordu. O markayı yönetiyordu burada. Bu post cihazları üzerinden bir para transferleri meselesi vardı ve o para transferleri yapan bu Ozan Elektronik Para AŞ'de kayyum atandı. Oraya da el koyuldu. Yani Türkiye'de ülkenin genelinde böyle değişik yollara giren, değişik çalışmalar yapan herkes hesabını verecek. Ya bir yerde zarar edersin, ödeme yapamazsın, sıkıntıya düşersin. Bu insanlık halidir, ticaretin gerçeğidir. Bu tamam. Ama sen bu ülkede hırsızlık yapıp, yolsuzluk yapıp, üç kağıt yapıp 24 saat hak, hukuk, adalet narası atamazsın.